Herkese merhaba arkadaşlar. İsmail'in Oyun Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'de kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bir önceki ETS videomuzda demiştim ki Twitch için açtığım özel kariyerimi göstereceğim size diye. Bu bölüm onu göstereceğim. İsterseniz bu kariyerimde de bazen bazı videolar çekebilirim. Şimdi bakalım neler yapmışız, neler yapmışım bu kariyerde, onları size göstermek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca isterseniz kanalımın bağlantılar kısmından Twitch ve Instagram adreslerime ulaşabilirsiniz. Oralardan da takip edebilirsiniz isterseniz. Neyse videomuza geçelim. Sağ olun, var olun. Konuşamadım, kusura bakmayın. Biraz heyecan yaptım. Şöyle 18 tane tırımız var. Şöyle göstereyim. Şöyle yavaş yavaş bir göstereyim hemen. Hepsi modifiyeli. Renkleri kendime ait. Hani kendime ait derken kendim yaptım renklerini. 8 tane mi 9 tane mi ne dorsem var. Şöyle göstereyim. 4 tane de garajımız var arkadaşlar. Bu kariyerimizde. Dur, hızlı geçtim. Şöyle tekrardan göstereyim. Burada kaldık. Sonra bu var. Bu benim kendi kullandığım tır. Hatta şu anda bir yük var. 1500 kilometre kaldı o yükün bitmesine. İsterseniz bir sonraki videomuzda o yükü sizlerle beraber taşıyabiliriz.
Bu da son tırımızdı arkadaşlar. Hemen şöyle dorse yöneticisinden bakalım. Dorselerimi de size göstereyim. Bu kısa dorse. Tek tek, tek dingilli. Ya bu mikrofon niye böyle cızırtı yapıyor anlamıyorum ya. Ben bu mikrofonu değiştirmem lazım herhalde. Onu anladım. Böyle dorselerimiz mevcut. Bir tanesinde hatta yokmuş sürücü. Uzun dorse. Gerçekten çok uzun. <laughs> Evet, şöyle garaj ünitesine de gidelim. Edirne'de var garajımız. İstanbul'da var. Lüksemburg'da var. Bir de Münih'te var. İsterseniz biraz da sürebiliriz. Başka gösterebileceğim bir şey yok sanırım. Şu an bir düşünüyorum gösterebileceğim bir şey var mı diye. Heh. Bir de bu var. Bütün hepsini fullledim arkadaşlar. Uzun yolumuz full. Değerli yükümüz full. Kırılgan yükümüz full. Hepsi full. Tabi hepsi full olunca biraz daha uzun rotalar olabiliyor. Bazen 3000 kilometreyi aşan rotalar bulabiliyoruz. Hey arkadaşım, bu nedir ya? Niye bu cızırtı yapıyor anlamadım ki. Şöyle bir yapalım bakalım. Heh. Kusura bakmayın arkadaşlar. Açayım kapatayım bitti. Heh.
Oldu galiba. Evet. Bu teknik sorun için kusura bakmayın. Evet, şöyle bir ufak bir yolculuk yapabiliriz aslında. Videomuz da kısa olmasın. Neymiş? İstanbul'dan Verona'ya yük taşıyormuşuz. Yükümüz motor yağı. Çarşamba 13.25 olarak gözüküyor. Şöyle bir ufaktan bir giriş yapalım kariyerimize. Ben bu <clears throat> dediğim gibi ben bu kariyeri Twitch kanalı için açmıştım. Hatta Twitch'te de birkaç tane yayın yapmıştım, böyle uzun rotalı yayınlar. Ama bu aralar Twitch'e pek zaman ayıramıyorum. En son 3 Şubat'ta yayın açmışım.
Yola koyulalım.
Hadi bakalım. Şöyle ufaktan bir yolumuza çıkalım. Şöyle şeylerimiz de var. Havalı kornamız falan var. Sürekli böyle şoförlerimizden para akışı oluyor. Oyunda belli bir yere geldikten sonra arkadaşlar uyuyup da vakit geçirerek para kazanabiliyorsunuz. Tabii 3 kere uyuma hakkı veriyor size. 3 kere uyuyabiliyorsunuz. 3'ten sonra yorgun değilsiniz diye bir ibare yazıyor orada. Ondan sonra bir iki yük taşıdıktan sonra tekrardan şirketinize dönüp uyuyabiliyorsunuz. <clears throat> Şöyle ufak bir yolculuk yapalım. Mesela 318 euro geldi şoförümüzden. İsterseniz o şoförleri şöyle göstereyim. Mesela şoför yöneticisi diyelim. Atıyorum mesela şu şoförü sadece tek bir şeyde geliştirmek istiyorsunuz. Buradan mesela ADR diyebiliyorsunuz. Uzun yol diyebiliyorsunuz. Değerli yük diyebiliyorsunuz. Kırılgan yük diyebiliyorsunuz.
Diyebiliyorsunuz da diyebiliyorsunuz. Yani öyle anlatayım. Fazla yani nasıl seviye atlatmak istiyorsanız o şekilde diyebiliyorsunuz mesela. Kimisini dengeli yapıp kendi kendine gelişmesini sağlayabiliyorsunuz. Ama benim önerim önce uzun yol, şoförler için konuşuyorum. Yani şoför aldıysanız benim önerim önce uzun yol, sonra ekonomik sürüş becerilerini geliştirmeniz. Çünkü uzun yolda şoför daha uzun yol yapıyor. Daha uzun yol yaptığı için daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Sonrasında direkt ekonomik sürüş yaparak benzin giderleri olsun, bakım giderleri olsun biraz daha düşük oluyor. Böyle böyle gelişebiliyorsunuz. Geliştirebiliyorsunuz şirketinizi. Belli bir seviyeden sonra bir de şu da var. Yeni başlayan arkadaşlarımız için de bir rehber videosu gibi olabilir. Belli bir seviyeden sonra şuradaki garaj alımı simgesi açılıyor. Gitmeden mesela o şehre gitmeden atıyorum mesela şuradaki garajı almak istediniz. 180 bin euro paranız olduğu zaman direkt buradan satın alabiliyorsunuz. Burada sahip olunan garajlar yeşil olarak gözüküyor. Müsait garajlar sarı olarak gözüküyor. Bende şu an 4 tane garaj var. Geri kalanı alınabilecek olan garajlar. Evet arkadaşlar, sanırım başka bir şey yok anlatabileceğim, başka bir şey yok. Umarım video güzel oluyordur. Şöyle devam edelim biz ufak ufak yolumuza. 1550 kilometre bir yolumuz kaldı. 22 saat 9 dakika bir zamanımız var. Dediğim gibi isterseniz videolarımıza buradan devam edebiliriz. Ya da isterseniz diğer kariyerimizden devam edebiliriz.
Soldan devam edin.
Ya da ara ara ikisini de karıştırabilirim. Hani karıştırabilirim derken bir ondan bir ondan yapabilirim. Umarım video güzel oluyordur. Vay, motor arızası verdi araba ya.
Mesela ben bayağıdır kredi falan çekmiyorum arkadaşlar. Banka kredisi oyunda. İkinci el araç da alabilirsiniz. Mesela benim çoğu garajımda ikinci el araç var. Tabii önce aracı alıyorum, ikinci el aracı alıyorum. Sonra şoförler para kazandıkça o aracı eksiksiz bir şekilde tamir ediyorum. Ondan sonra boyasını falan yapıyorum. Arabanın boyasını işte modifikasyonunu yapıyorum. Ondan sonra şoför alıp aracı şoförü teslim ediyorum. Yani bir nevi gerçek tır şirketlerinin patronları gibi. Hani olur ya, patron bir tane şey alır, araç alır. Sonra o aracın eksiklerini tamamlar. Eklemek istediklerini ekler. Sonra şoför alır, araca bindirir, yola çıkarır. Ben de o şekilde ilerletiyorum. İsterseniz dediğim gibi Twitch kanalıma da gelip video yayınlarımı takip edebilirsiniz. Ama dediğim gibi en son 3 Şubat'ta yayın açtım. Ama yakın zamanda tekrardan Twitch'e döneceğim. Hem Twitch hem YouTube yayınlarımız, videolarımız devam edecek. Evet arkadaşlar, müsait bir yerde videomuzu bitirelim. Fazla uzun olmasın. Saat öğlen 2'ye yetiştirmem gerekiyor bu videoyu çünkü. Aman yavaş. Adamlar çalışıyor. Kolay gelsin, kolay gelsin. Kolay gelsin. Gerçekten hani zaman geçebiliyor. Zaman geçirilecek bir oyun.
Mesela ben bunu her gün oynuyorum. En az 2 saat oynuyorum, geliştiriyorum. Biraz zaman geçiriyorum. Ondan sonra bilgisayarı kapatıyorum. Markete gidecekse markete gidiyorum. Evin eksiklerini, gediklerini tamamlıyorum. Günü öyle geçiriyorum yani. Ama bir iş bulamadım. O iş konusunda ne yapacağım bilmiyorum ya. Vallahi bir iş bulsam çok rahatlayacağım. Evet arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Sonra ben kaldığımız yerden devam ederim. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca soru ve görüşlerinizi benimle paylaşarak, yorumlar kısmından benimle paylaşarak iletişime geçebiliriz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Sorularınızı, yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Mesela anında bir gelir daha geldi. Bir şoför arkadaşımızdan. Evet arkadaşlar, şurada ben hemen durayım. Duralım yani öyle. Hop. Şunu bir alalım ileri. Arabamızı kapatalım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. İsmail'in Oyun Dünyası ile kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.